Halkı için sokakta çıplak dolaşan Lady. on birinci yüzyılda İngiltere'nin Coventry şehrinde yaşayan Lady Godiva, yalnızca güzelliğiyle değil, merhametiyle de tanınıyordu. Halk, kocası Leofric'in koyduğu ağır vergiler yüzünden sefalet içinde yaşamaya başlamıştı. Godiva defalarca kocasına yalvararak vergileri azaltmasını istedi. Fakat Leofric hem inatçı hem de sert birisiydi. İstekleri reddetmekle kalmadı, alaycı bir şart koştu. Eğer bir gün şehrin sokaklarında çıplak dolaşacak kadar cesursan vergileri kaldırırım. Çoğu kadının geri çekileceği bu meydan okumayı Godiva halkı için kabul etti. Günlerden bir gün saçlarını uzun bir örtü gibi omuzlarından aşağı bıraktı. Atına bindi ve Coventry sokaklarına çıktı. Rivayete göre şehir halkı ona duydukları büyük saygıdan dolayı evlerinden çıkmadı. Kimse bakmaya cesaret edemedi. Yalnızca gizlice perdeyi aralayan bir adam halk arasında Peeping Tom olarak anılacak ve körlükle cezalandırılacaktı. Bu olaydan sonra Leofric verdiği sözü tutmak zorunda kaldı ve vergileri kaldırdı. Halk arasında bu olay efsane olarak biliniyor. Peki ya sizce bu olay gerçek mi yoksa sadece bir efsaneden ibaret mi? Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.